Bu seferki yarışmamızda daha önceki yarışmalarımızda 12-13 yaşlarındaki yarışmacılarımız birinci olan yarışmacılarımız. Şimdi yarışmacılarımızı tekrar tanıyoruz. Evet Berat.
Adım Berat, soyadım Kekekoğlu. Yakup Şubesi'nde hafızlık yapıyorum.
Tamam. Evet, yarışmamıza ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz sporla alakalı bir soru. Spor karşılaşmalarında sporcuların giydiği giysiye ne denir? Evet Berat.
Üniforma.
Nasıl?
Üniforma.
Yanlış. Evet Furkan.
Forma.
Euzubillahimineşşeytanirracim. İkinci sorumuz matematik sorusu. Bu sorumuz şöyle, matematik sorusu. 287 sayısını 300'e ulaşması için gereken matematiği kaçtır? Evet.
13.
Salih. 13 doğru cevabı yanlış. Sıcak su ihtiyacını karşılayan eşya Furkan.
Arıtma.
Bir saniye, şimdi yanlış demedim, acele etmeyin. Şimdi ikiniz için ben yanlış deyince basacaksınız.
Yanlış.
Evet. Salih.
Kettle.
Berat, senden alayım cevabı.
Doğalgaz.
Yazık kafana. Furkan, bugün bayağı bakıyorum hızlı ve hırslısın. He?
Heyecanlıyım biraz.
Heyecanlıyım. Hiç öyle heyecanlı gibi durmuyorsun. Heyecanını belli etmiyorsun ama hızlısın yani maşallah. Bu hemen soruyu soruyorum. Yavru vatanımız neresi? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil mi? Evet. Güzel. Altıncı sorumuz, beşinci sorumuz, pardon, ev eşyasıyla alakalı, ev eşyalarıyla alakalı bir sorumuz. Evlerde camdan gözükmesin diye kullanılan eşyadır.
Dışarısı.
Berat, acele etme. Bak yoksa sorudan geri kalacaksın. Evet, şimdi söyleyebilirsin.
Perde.
Perde cevabı sana da 100 puanı, ilk 100 puanını kazandırmış oldu. Evet, tebrik ediyoruz. Altıncı sorumuz İslami matematik sorusu. Soru aslında basit cevabı. Özellikle hafız olanlar için matematik biraz daha kolay olabilir ama diğer yarışmacılar da bilir yani illa bu soruyu. Kur'an-ı Kerim'in başka dillere çevrilmesine ne denir? Evet.
Tefsir.
Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye çevrilmesi. Demedim. Yanlış. Yani yaklaştın aslında ama sizden cevap var mı? Evet.
Meal.
Açıklama demedim. Meal doğru cevap. Tefsir onu daha da bir açıklama. Açıklamasıydı yani. Bu tamamen kelimenin anlamını çevirmesinden bahsettik. Ve Salih'in vermiş olduğu doğru cevap da 100 puan daha kazanmış oldu. Şimdi Türkçe için değil, hangi dile çevrilirse çevrilsin meal olmuş oluyor. Onun için başka diller diye ifade kullandım. Evet, yedinci sorumuz coğrafya ile alakalı bir soru. Aranız nasıl? Kötü. Furkan?
Biraz.
Fena değil diyorsun. Salih ile Berat böyle, özellikle Salih böyle tamam benim sorum der gibi.
Sosyalim iyidir.
Adana ili hangi bölgemizde?
Acele ettim Berat.
Aa.
Acele ettim Berat. Bir saniye yeniden soruyorum.
Adana ili hangi bölge?
İndirmezsen elini. Acele ettin şimdi sen Salih. Soru bitsin. Tamam mı? Bak acele ettiğiniz zaman bildiğiniz soruya cevap veremiyorsunuz o zaman. Sizin için daha da kötü olmuş oluyor. Bak acele ettiğiniz
Adana ili.
Berat öyle yaparsan sen de diskalifiye olacaksın ona göre.
Adana ili hangi bölge?
Üç harfli illerden Van olmayanıdır. Hadi bakalım şimdi cevap verin. Buyur.
Muş. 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 Muş.
Teşekkür ederiz.